Merhaba, bu videoda bir takvim tablosu oluşturmayı öğreneceğiz. Yukarıdaki açılan listeden ayı seçerek ve yılı oklar yardımıyla değiştirerek aşağıda otomatik değişen bir takvim oluşmasını sağlayacağız. Sonrasında da bu takvimdeki günleri seçerek yan tarafta satışlar tablosundaki değerlerden filtreleyerek getirilmesinin nasıl yapılacağını göreceğiz. Bunun için yeni bir Excel dosyasında sadece satışlar tablosu var. Yeni bir sayfa ekliyorum. Kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Seçebileceğim bir tarih olmalı. Öncelikle manuel olarak yazayım. Örneğin Mart yazdım. Buraya da iki bin yirmi beş diyerek yazdım. Benim amacım aşağıda bu seçime göre öncelikle pazartesi gününden başlayarak kısaltmış olarak yazacağım. Pazara kadar giden ve bunun altına da şöyle bir günleri getirecek şekilde ayarlamak istiyorum. Öncelikle sequence fonksiyonunu hatırlatmak istiyorum. Sequence kaç satır aşağıya da kadar, kaç sütun sağa kadar ve kaçtan başlayıp kaçar kaçar artacağını belirttiğimiz aralıkta sayı üretiyordu. yedi sütun oluşturacağız çünkü haftanın yedi günü var. Aşağıya kadar da altı sütun oluşturursam otuz günü kapsayacak bir alan olabilir. Daha fazla sayıda verebilirim buraya. altı satır, yedi sütun, haftanın yedi günü olduğu için start bir dediğimde birden başlayarak, step bir dediğimde de birer birer artırarak bir tablo oluşturacak. yedi sütun altı satırı dolduracak şekilde ve birer birer artacak şekilde bir tablo oluşturduğunu gördüm. Amacım burada oluşturduğum tarihin birinden başlayarak bir tablo oluşturmasını istiyorum. O yüzden A bir sütununa gelerek eşittir date value fonksiyonunu çağırıyorum. Date value fonksiyonu içine yazdığımız metinsel ifadeleri tarihe dönüştürüyor. Burada da bir rakamıyla Mart ve iki bin yirmi beşi birleştir. Yani benim amacım orada yazılan, seçilen ayın birini baz alacak şekilde bir tarih oluşturmasını sağladım. dört bin beş yüz on yedi diye yazdı. Aslında bu bir tarih. Tarihe dönüştürürsem bunun bir tarih olarak karşıma çıktığını göreceğiz. Başlangıç noktası burası olsun istiyorum. Dolayısıyla start koyduğu yer için buradaki hücreyi referans alsın istiyorum. Buradan başlayarak birer birer artsın istiyorum. Bakın burasının rakam karşılığı, bu tarihin rakam karşılığını getirdi. İsterseniz buradaki rakamları tarih formatında size göstereyim. bir Mart, iki Mart, üç Mart diye. Ama bir Mart pazartesi gününe gelmiyor. Bakacak olursanız bir Mart aslında cumartesi gününe denk geliyor. Dolayısıyla bir Mart'ın cumartesiye geldiği güne göre yapacaksam haftanın günü fonksiyonundan eksi weekday diyorum ve yine buradaki tarihi seçiyorum. Bundan geriye doğru Ve haftanın pazartesi gününden başlayacak şekilde benim tablomda olduğu için pazartesi gününden başlayacak şekilde oluşturdum. Ancak artı bir diyerek bir sonraki günden itibaren almasını istediğimde bakın bir Mart cumartesi gününe geldi. Yani burada baktığımızda bir Mart cumartesiye geldiğini görüyoruz. Yani şuradaki takvimin geçen aya ait verileri, burada da dördüncü aya ait kısımlardaki veriler de sonraki aya ait veriler olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi ben burada sadece takvim olarak, tarih olarak değil de ayın gününü getirmesini istiyorum. Yani bir, iki, üç, dört diye yazmasını istiyorum. O zaman buranın tamamını seçerek number formata genişleterek buradaki custom formata gelip gün gün, ay ay, yıl yıl formatında olduğunu görüyorum. Ben sadece bir G'yi bırakıyorum. İngilizce bölgesel ayarlara sahipseniz oraya D yazmak zorundasınız. D'in D'sini yazmak durumundayız. Yalnız şunlara gerek yok burada. Şunlara da burada gerek yok, istemiyoruz. Sadece seçtiğimiz aya ait günler görülsün istiyoruz. Bunun tamamını seçiyorum ve Conditional Formatting içerisine geliyorum. New Rule diyorum. New Rule'u seçtim. Formül oluşturmayı seçtim. Eşittir month parantez içerisinde yine month, yani farklıysa, bu aydan farklıysa o zaman buradaki ay, şu anda seçili olan ay buradaki aydan farklıysa o zaman bunun formatına üç tane noktalı virgül yazarak custom kısmında görünmez hale gelmesini sağlayacağım ve apply dediğimde bunların görünmez hale gelmesini sağlamış oldum. Çerçeve içerisine almayı sağlayabilirsiniz. Başlıkları da bold olsun diye ayarlayabilirim. İkinci yapacağım işlem Mart'ın seçenekli olmasını sağlamak. Bunun için Developer tab'ine geliyorum. Developer sekmesi eğer aktif değilse Customize Ribbon seçeneğini seçerek bunu aktif hale getirmeniz gerekecektir. Ben bunu aktif hale getirmiştim. Insert diyerek Combo Box açılır listeyi seçiyorum. Sonra değiştiririz yerini. Sağ tıklayarak Format Control dedim. Input Range, yani buradaki liste değerleri nereden gelsin? Az önceki şu tablomdaki kısımdan gelsin. Cell link, yani buradan seçilen sonuç nereye yazsın? Hemen bunun altına yazsın istiyorum. Buraya yazdıracağım şimdi. OK dedim. beşinci ayı seçtiğimde beş yazdığını görüyorum. Şimdi artık elimle yazmak yerine formülle getirirsem VLOOKUP'la eşittir VLOOKUP dedim. Bunu arıyorum. Aradığım yer satışlar sayfasındaki şu alan içerisinde ve ikinci kolondaki bilgiyi istiyorum. Tam eşleşmesini istiyorum diye ayarladım. Artık benim seçimime göre değişecek şekilde ayarlamış oldum. Bu form elemanını alıp bunun üzerine getirip yerleştiriyorum. Artık seçilebilir hale getirdim. Bakın buradan hangi ayı seçersem o aya ait bilgiler geliyor. Yılı elimle manuel olarak yazabileceğim gibi Kontrol aracılığıyla otomatik olarak küçülüp büyümesini de sağlayabilirim. Developer sekmesine geldim. Insert dedim ve buradaki spin kontrolünü alıp buraya yerleştirdim. Bu spin kontrolüne sağ tıkladım ve format kontrol diyerek minimum değeri iki bin yirmi iki olsun örneğin. Maksimum gelecek değer de iki bin yirmi beş olsun diye ayarladım. Artım değeri, yani e, düğmeye tıkladıkça birer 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 eksilsin. Onu da burada ifade ettim. Sonuç nereye gitsin? Sonuç da yine bunu hücreye getirsin diye ayarladım. Ve OK dediğimde artık tıkladığımızda artma işlemini bu seçime göre gerçekleşecek şekilde ayarlayabildim. Bu şekilde ben burada seçtikçe seçtiğim değerlerin aşağıda görülmesini sağlayacak hale getirdim. Hafta sonu arka planının daha e, gri bir şekilde görülmesini sağlayabilirim. Bir de hangi günü seçmişsem o seçmiş olduğum günün renklenmesini istiyorum. Tamamını seçiyorum ve koşullu biçimlendirmeyi, conditional formatting'i ve new rule diyorum. Formül olarak eşittir cell row eşit row dersem aktif hücreyle bulunduğu satır numarasını eşit mi diye soracak. Bir de sütun için eşitlik olmasını istiyorum. And ifadesiyle aynı şekilde noktalı virgülle devam ediyorum. Cell ifadesinin içerisine parantez içinde ve tırnak içerisinde col yazıyorum. Eşit column fonksiyonunu çağırıyorum ve parantezini kapatıyorum ve and'in parantezini kapattım. Arka plan rengi fontu da bold olsun diye işaretledim. OK dedim. Hangi hücreyi seçersem orası renklenecek. Şimdi oluşturmuş olduğum bu takvim tablosunu bir tarih seçici gibi davranıp diğer sayfadan buraya veri getirmesini istiyorum. Bunun için öncelikle bir kriter diye bir başlık koyacağım. Örneğin bugünün tarihini yazdım. Bir filtre uygulamasını istiyorum. Buraya yazdığım tarihe göre. Ama tarihi bu tarih seçiciden seçmesini sonra sağlayacağım. Öncelikle getirme işlemini yapalım. Başlıkları alayım önce. Satışlar tablosuna gidip buradaki başlıkları aldım, kopyaladım. Buraya getirip başlıkları yapıştırdım. Filter fonksiyonu seçmiş olduğum bu tablodan noktalı virgül şu aralıktaki değerlerin eşitliğini, bu sayfadaki şuraya eşitliğini sağlamasını istiyorum. Eğer bulunamazsa kayıt bulunamadı diye e, tırnak içerisinde yazdım. If empty, yani herhangi bir kayıt gelmezse de kayıt bulunamadı ifadesini yazsın istiyorum. Enter'a bastığımda bakın şu anda kayıt bulunamadı dedi on beş üç için. Kayıtların geldiğini görüyorum artık. Sayfa üzerindeyken sağ tıkladım. View Code seçeneğine tıkladım. Visual Basic koduna gittim. Aktif olan sayfayı nesne olarak seçtikten sonra sağ taraftan da Selection Change olayını seçtim. Yani hücredeki seçimin değişmesi, bir yere tıklanması seçimin değişmesi anlamına gelecek. Değiştiğindeki durumu yakalamak istiyorum. Target değişen hücreyi temsil ediyor. If target value'sunun tarihsel olup olmadığını öğrenmek istiyorum.
Bu değerin tarihsel olup olmadığını öğrenmek için if is date fonksiyonu bunun tarihsel olup olmadığını söyleyecek. Eğer tarihsel değilse hiçbir işlem yapmadan çıkmasını istiyorum. Exit sub diyerek buradan çıkmasını istiyorum. Herhangi bir dışarıdan bir şey seçilirse onunla ilgilenmiyoruz. Else, yani tarihsel bir değer seçilmişse, buradakilerden biri seçilmişse ona göre işlemin yapılmasını istiyorum. Kriter için kullandığımız L beşteki hücrenin range tırnak içinde R beş value'sunun eşit olmasını istiyorum. Buraya yazacağım. Target value seçilen hücreyi ifade eder. End if'le kapattım. Yazdığım kodu tamamladım. L beş getirmesini istiyorum. Şubat ayını seçtim. Tıkladığımızda oradaki değerin yansımasını sağladı. Seçili olan hücreyi buraya yazdığını görüyorum. Tıkladıkça orasının da değiştiğini görmüş oluyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.